Diyoruz. iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı sporda öğrenme ve öğretme birinci kademe soru çözümleme videolarına. Burada son bölümdeyiz artık. Açık beceri ormanlık alanda koşmakla başlıyoruz. yüz yetmiş ikinci sayfada bununla ilgili örneğin de verildiğini sizinle paylaşacağım. Ormanlık alandaki koşu örneğini sizinle paylaşacağım. Açık beceri, kapalı beceri sorusu son derece önemli diyorum. Geçiyorum başka bir soruya daha. yüz yetmiş birinci sayfadan bir soruyu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ebeveyn sporcu ilişkisi. Bu yorum sorusu anladığım kadarıyla, ancak ebeveyn ve sporcu ilişkisini özellikle buradan paragraftan okur ve bunun üzerinde yoğunlaşırsanız bu soru, bu gibi soruları da çözebileceğinize inanıyorum. Ama hap bir soru verilmemiş, hap bir bilgi verilmemiş. Burada yorum sorusu verilmiş diyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Temel hareket becerileriyle ilgili bir soru yüz yetmiş beşinci sayfada. yüz yetmiş beşinci sayfada bakın arkadaşlar, temel hareket becerileri, hareket kavramı. Gördüğünüz gibi ben özellikle bunu tablo şeklinde sizinle paylaştım. Tablo halinde kitabımızın yüz yetmiş beşinci sayfasında sizler de bulabilirsiniz diyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Arkadaşlar, vücut taşınımı nesne manipülasyonuyla ilgili bir sorudan bahsettiniz. Bu da son derece önemli bir soru. Burada bakın, vücut taşınımı nesne manipülasyonuyla ilgili burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konuya da yüz yetmiş ikinci sayfadan sizler de detaylarına ulaşabilirsiniz diyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Strateji oyunlarından bahsettiğinizi görüyorum. Bakın burada şans oyunları, beceri ve strateji oyunları başlığıyla, bakın beceri, fiziksel beceri ve strateji oyunları başlığının olduğunu göreceksiniz. Şans oyunlarının olduğunu göreceksiniz. Gösteri rol oyunlarının, macera heyecan oyunlarının, mücadele yarışma oyunlarının başlıklar olarak sizinle paylaşıldığını göreceksiniz. Detaylarına ise yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı sayfadan sizler de ulaşabilirsiniz diyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Arkadaşlar, motorik özellikleri test etme ile ilgili bir geri dönüşünüz olmuş. Bakın burada aynen konu başlığıyla sizinle paylaşıyorum. Motorik özellikleri test etme imkanı sayfası ise yüz yetmiş yedi diyorum. Bir soru paylaştığınızı görüyorum benimle. Bu sorunun ne olduğunu ben açıkçası bilmiyorum. Ee, niçin bilmiyorum? Sorun net bir şekilde ulaşılmamış bana. Eğer yorumlarda bahsederseniz ben de mümkün olunca yardımcı olmaya çalışacağım. Öğrenmenin davranışı üretebilme e, kapasitesi veya üretebilme yeteneği veya üretebilme denilmiş, bırakılmış. Ne olduğuyla ilgili hiçbir bilgim yok. P D F'te de kitaplarımda da bulamadım.
Dengeleme gerektiren hareketler son derece önemli. Bunun tablosunu paylaştığımı görüyorum sizinle. Bakın, dengeleme gerektiren hareketler, yer değiştirme gerektiren hareketler, nesne kontrolü gerektiren hareketler son derece önemli diyorum. Detaylarına yüz yetmiş dördüncü sayfadan sizler de ulaşabilirsiniz diyorum. Geçiyorum teknoloji bağımlılığına. Bizim kızlarımızın bağımlılığına geçiyoruz. Değil mi kızım? Teknoloji bağımlısısınız. Sabah sabah tabletleri açıp açıp izliyorsunuz değil mi yavrucuğum?
Hayır babacığım.
Hayır mı?
Evet.
İzlemedik babacığım.
Sabah izlemediniz mi tablet? Allah Allah. Kitap mı okuyorsunuz siz?
Bugün bu sabah kitap okudum.
Ne okudunuz?
Abartma tozu.
Kimin o?
Benim.
Yazarı kim? Senin değil.
Şermi Yaşar.
Şermin Yaşar.
Şermin Yaşar. Başka ne okumuştunuz? En son?
Dedem bakkalı, dedem bakkalı çırak, lo, abartma tozu.
Seninki neydi? Başka okudukların arasında.
Sefiller.
Sefiller falan vardı. Peki. Bu yaz tatilini umarım verimli geçirirsiniz. Umarım teknoloji bağımlısı olarak geçirmezsiniz. Teknoloji bağımlılığı, ekran bağımlılığı olarak da aklınızda kalabilir. Özellikle yüz seksen birinci sayfada sizinle paylaştığımı görüyorum arkadaşlar. Geçiyorum bir başka soruya daha. Formla ilgili bir geri dönüşünüz olmuş. yüz doksan altıncı sayfada ben bunu sizinle paylaştığımı görüyorum. Ancak yüz doksan altıncı sayfaya ulaşabilirsem bakın, form hareket şekli birden fazla hareketin belirli bir düzen içerisinde yapılarak bir model oluşturulmasıdır diyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Burada yine bana ulaştırdığınız bir soru daha var. Bunu P D F'te de bulamadım ben. Ebeveyn isteklerinin belirlenmesi, bu nedir bilmiyorum açıkçası. Diyorum ancak bunu söylemeden de yine geçemiyorum. Bilen arkadaşlarımız varsa açıklasınlar, yorumlara yazsınlar. Tanıma ve yerleştirmeye yönelikle ilgili bir geri dönüşünüz olmuş. yüz seksen yedinci sayfada ben bunu paylaştığımı görüyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada tanıma ve yerleştirmeye yönelik, bakın değerlendirmenin içerisinde tanıma ve yerleştirmeye yönelik şeklinde bir başlığı sizinle paylaşıyorum. Detaylarına ise yüz seksen yedinci sayfadan ulaşabileceğiniz bilgisini sizinle paylaşıp geçiyorum bir başka soruya daha. Burada özellikle Harun Kat hocamın bunu çok detaylarıyla anlattığını biliyorum. Mutlak ölçüt, bağlı ölçüt. Örnekte işte bir seksen beş boyundakilerinle ilgili bir örnek verildiğini, verildiği bilgisini benimle paylaşıyorsunuz. Yani basketbola seçilecek kişiler iki bin on doğumlu olursa bunlar bir seksen beş ve üzeri olmak zorunda. Bu mutlak ölçüttür şeklinde bir örnek veriyorum. Atarak örnek veriyorum ama bunun örneklerinin detaylarını ben sizinle paylaştığımı biliyorum. Burada mutlak ve bağlı ölçütü örneğini veriyorum. Bağlı ölçütte son derece önemli, mutlak ölçütte son derece önemli. Bunu ölçme ve değerlendirme dersinde Harun Kat hocamız son derece verimli bir şekilde anlatmıştı. Akademik başarı nicel değişkenle ilgili bir geri dönüşünüz olmuş. yüz seksen dördüncü sayfada bakın burada nicel değişkenle ilgili geri dönüşü de ben tablo şeklinde sizinle paylaştığımı görüyorum. Diyorum, nicel değişkenle ilgili de bilgi verdiğimi görüyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Burada yirmi soru ulaştırdığınızı görüyorum. İkisini P D F'te de bulamadığımı söylemiştim. Diğer soruların yirmi sorudan on sekizine isabet ettirdiğimizi siz de göreceksiniz. Kitaplarımda siz de şahit olacaksınız buna. Tek tek sizinle paylaşıyorum. on altıncı soruya geçiyorum. Her sporcuya aynı şeklinde bir geri dönüşünüz var. yüz doksan birinci sayfada bunu da bulduğumu düşünüyorum. Bakın detaylı bilgilere altını çizdiğimi görüyorum burada. Duyarlılık kazandırma var. Öğrenilmiş çaresizlik ise tamamen başka bir konu. Bunu karıştırmayacağız. Ama öğrenilmiş çaresizliği de lütfen okuyun diyorum. Altını çizdiğimi görüyorum. Her sporcuya aynı pekiştireç verilmesinin çok doğru olmadığı bilgisini de sizinle paylaşıyorum. yüz doksan birinci sayfada detaylarıyla paylaşıldığını söylüyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Biraz önce söylediğim öğrenilmiş, öğrenilmiş çaresizlik sorusu. Psikolojide şöyle bir testi var arkadaşlar. Havuzun e, camla ikiye bölündüğünü düşünün. Bir tarafta e, suyun içerisinde bir köpek var. Suyun içerisinde duruyor. Diğer tarafa atlayabilir. Sıçradığı zaman diğer taraftaki su dolu kabın içerisine atlayabilir. E, bu taraftaki su dolu kaba elektrik verildiğinde köpek diğer tarafa doğru sıçrar. Diğer tarafa doğru sıçradığında e, köpek elektriğe verilmekten kurtulur. Diğer camlı alana geçtiği zaman kurtulur. Bu sayede bu tarafa doğru elektrik verilirse bu tarafa geçip atlayabilir. Yani her elektrik verildiğinde köpek diğer tarafa doğru atlayarak test etmişler bunu. Köpeğe büyük işkence ama yapmışlar. Sonra diğer tarafa atladığında kurtulduğunu ve bu davranışın öğretildiğini görmüşler. Ancak bir müddet sonra şunu yapmışlar. Öğrenilmiş çaresizlik şudur. Bu tarafta elektrik verildiğinde diğer tarafa köpek sıçrarsa bu tarafta da anında elektrik veriliyor. Elektrik olduğunu görüyor. Diğer tarafa sıçradığında da elektrik olduğunu görüyor. Yani ne yaparsa yapsın bundan kurtulamaz ise bir müddet sonra köpeğin kenara çekilmiş, sinmiş bir şekilde her şeyi kabullendiğini görüyorlar. Buna da öğrenilmiş çaresizlik deniliyor arkadaşlar diyorum. Bu kadar detaylı açıklamayacağım diğerlerini diyorum. Geçiyorum bir başka soruya daha. Arkadaşlar genelden özele ilkesi yüz doksan üçüncü sayfada genelden özele ilkesine siz de ulaşabilirsiniz. Bakın burada yüz doksan iki yüz doksan üçüncü sayfa. Ee, burada birçok konu var. Ee, yaşama yakınlık, somuttan soyuta, bilinenden bilinmeyene, yakından uzağa, basitten karmaşa gibi burada genelden özele de tümden gelim ilkesini de siz de görebilirsiniz diyorum. yüz doksan üçüncü sayfadan sonra geçiyorum. Sık ormanlık alanda iki defa almışız. Demek ki benimle on dokuz soru paylaşmışsınız. on dokuz soruda on yediye isabet ettirmişiz. yirmi soruda belki on sekiz olacaktı. yirminci soruyu paylaştığınızı görmüyorum. Hatırlayan varsa yorumlarda bulunsunlar lütfen diyorum. Kavramsal gruplandırmayla ilgili bir soru benimle paylaştığınızı görüyorum. yüz doksanıncı sayfadan kavramsal gruplandırma bakın başlık halinde sizinle paylaşıldığı bilgisini yeniden paylaşıyorum. Ve bu şekilde spor yönetiminde sonuna geliyoruz. Arkadaşlar son bir ez cümleyle bitirmek istiyorum. Ben sınavda çıkmış olan soruların birebir aynısını paylaşamam, paylaşmıyorum, paylaşmadım, paylaşmayacağım da. Ancak benzerlerini çıkabilecek olan soruları sizinle paylaşıyorum. Çalışmaya sevk ediyorum. Nasıl soru çıkabileceğiyle ilgili bilgi sahibi oluyorsunuz diyorum. Ben bu kadar yardımcı olabiliyorum. Tüm arkadaşlarımıza sınavda üstün başarılar diliyorum.